Bir şey yok abi.
Nazcığım bir dur. Bir saniye. Söylediği yalanların hesabını verecek.
Hadi başlıyoruz. Işık.
Kimsin sen? Bana neden yalan söyledin?
Aşkın tarifini ver deseler bir saat ahkam keserdim. Şimdi soluğum kesildi. Sustum. Kelimeler uçup gitti. Bir tat kaldı bana. Yok yok, acı değil. Bu defa tatlı. Hem de insanı müptela edecek kadar tatlı.